Kendine gel Ayla, kendine gel. Ya sen ona aşık falan değilsin. Değilsin. Her şey bir anda yaşandı ve bitti. Kafandan da kalbinden de söküp attın onu. Ya sen yepyeni bir hayata başladın artık. Şimdi ne işin olur artık senin onunla? Geçmişte yaşananlar geçmişte kaldı, bitti gitti. Çoktan unuttun gitti bile.
Nerelerdesin bakalım Latif Efendi? Epeydir görüşemiyorduk. Bir çekininden de görelim yüzünü. Ayla nasılsa kolay. Avcumun içine aldım sayılır. Küllenen aşkımızın yeniden doğması için ufacık bir hamle yetti. Şu an kesin beni düşünüyordur. Ah, çıktı benimki. Şuna bak şuna. Yine ne emirler yağdırıyor kim bilir itlerine. Benden kurtulduğunu sanıyorsun değil mi? İşler istediğin gibi yürümeyecek Latif Efendi. Biricik kızının gardı düştü. Sonunda yine koşa koşa bana geri dönecek. Anlayacağın ben o kadar kolay lokma değilim. O günden sonra birbirimizi hiç görmeyeceğimizi zannettin ama yanılıyorsun.
Al lan bu parayı, çık git kızımın hayatından.
İyi de Ayla duyarsa bunu.
Bak, hala konuşuyorsun. Yüzünü gözünü yamulturum lan senin. Yürü git lan.
Tamam, sorun yok da Ayla diyorum. Beni seviyor diyorum.
Kes ulan sesini. Sen eceline mi susadın lan şerefsiz?
İyi, bir şey demedim. Benden söylemesin.
Benim kızımın senin gibi itle kopukla işi olmaz. Duydun mu lan beni?
Tamam, kızma ya. Yokuş yapacak değilim. Alayım ben onu.
Tam beklediğim gibi nasıl bir pislik olduğunu tekrar kanıtladın bana.
Bu hayatta ne demişler? Üç şeye hayır demeyeceksin. Para, para, para.
Bana bak lan! Bir daha benim kızımın etrafında görmeyeceğim seni. Ne arayacağım ne soracağım. Anladın mı lan? Yıkıl lan karşımdan!
Duydum, duydum.
Defol! Defol lan!
O paranın devamı gelecek Latif Efendi. Öyle koklatmakla olmaz. Ben bir maden bulmuşum. Dibini kazımadan bırakır mıyım?
Ayla, ben geldim. Neredesin?
Salondayım canım.
Ay vallahi billahi kurt gibi acıktım ha. E, ne yaptın böreği hazır mı?
Ay senin canın börek mi çekti?
Aylacığım, senle telefonda konuşmuştuk yani. Akşama paçanga böreği yapacaktın.
Ha doğru. Ay ama ben yufka bile almayı unuttum.
Oho. E senin kafa uçmuş bayağı.
Ay ne yapayım? Bir anlık dalgınlığıma gelmiş işte.
Doğruyu söyle bana. Aslan parçası mı yoruyor seni?
<laughs> Ay neyse ben hemen gidip alayım geleyim.
Aa, Ayla hayır hayır hiç gerek yok ya. Evde ne varsa akşam onu yeriz. Problem değil yani.
Ama heveslendirdim seni şimdi.
Ya tamam canım olsun. Ne olacak? Da. Acaba sen biraz içeri geçip dinlensen mi ha? Ne dersin?
Yok yok iyiyim ben.
İyi. O zaman ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra da gelirim zaten.